Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Amatör test 1, birinci sorumuza bakıyoruz. Haritada işaretli yerlerden hangisi bu alanlardan biri değildir diyor. Yağışların yeterli seviyede olduğu alanlarda ormanlar, tomruk, ahşap ve kağıt üretim alanlarında önemli bir yer tutmaktadır. Hangisi yağışlı bir yer değildir ya da ormancılık, yani tomruk, ahşap, kağıt üretim alanı değildir. Bunu arıyoruz şimdi. Burada nereden başlayalım? 5'ten başlayalım. Şimdi 5 numaranın olduğu yerde şu şekilde böyle renkleri kullanarak bir şey yapacağım. Şurası ılıman okyanusal iklim. Şurası ılıman okyanusal iklim. Şurada ılıman okyanusal iklim var. Şu kıyılarda ılıman okyanusal iklim var. Ilıman okyanusal iklim ülkemizden tanıdık olduğumuz bir iklimdir. Karadeniz iklimi. Her mevsim yağışlıdır. En fazla yağışını sonbaharda alır. Dolayısıyla sen çiçeğine ne kadar su verirsen o kadar büyüyecek, gelişecek. Dolayısıyla ne kadar yağış olursa orada orman olur. Dolayısıyla 5 numaranın olduğu yerde, yani Kanada'nın, Amerika'nın batı kıyısı, Avrupa'nın batı kıyısı, Güney Amerika'nın güney kıyıları, Avustralya'nın doğu kıyıları ve Yeni Zelanda. Özellikle buralarda ılıman okyanusal iklim görülür ve bu iklim konusu önemli. ÖSYM mutlaka iklim sorusu sorar. Ilıman okyanusalı öğrendik diye düşünüyorum. Dolayısıyla 5'i eledik. Burası yağışlı olduğu için orman vardır. Orman olduğu için tomruk, ahşap, kağıt üretim alanı olur. Nereye geldik? 4'e. Şimdi 4 numaralı alanı da şöyle kırmızıyla gösterelim. Burası ekvatoral iklim. Şurası dünyanın tam ortası, yani ekvator. Ekvator çevresinde 0-10 enlemleri arasında, yani şuralarda tropikal yağmur ormanları var. Şuralarda aynı şekilde tropikal yağmur ormanları var. Endonezya, Malezya'da da yine tropikal yağmur ormanları var. Dolayısıyla orman varsa 3 ve 4 gitti. Gelelim 2'ye ve 1'e. Şimdi 2 numara neresi? 2 numarada da sert karasal iklim bölgesi var. Yani şurası şöyle ve şu bölgede iğne yapraklı ormanlarımız var. Tayga, boreal dediğimiz 60 derece enlemlerinde dinamik alçak basınç alanları var. Yani alçak basınçta ısınan hava yükselir, yükseldikçe soğur ve yağış bırakır. Dolayısıyla 60 derece enlemlerinde yağış var. Dolayısıyla da ormanlar var. Tayga ya da boreal ormanları diyoruz. 2 numarayı da eliyoruz. 1 numaraya geldiğimizde buralar bizim çöllerimiz. Özellikle şurada Sahra Çölü, Arap Yarımadası'nda Arap Çölü, Avustralya'nın iç kesimlerinde Avustralya Çölü, Büyük Kum Çölü ya da Victoria Çölü, şurada Kalahari ve Namib Çölü, Güney Amerika'da Atakama Çölü, Kuzey Amerika'da ise Kaliforniya ve Arizona çölleri bulunuyor. Özellikle şu bölgeyi, Afrika'yı ve Avustralya'yı ÖSYM mutlaka soruyor. Cevabımız Adana. Nasıl soruyor öğretmenim? Şöyle mesela işaretler koymuş dünya üzerinde aynı bunun gibi. Nerede sel ve taşkın görülme olasılığı düşüktür dedi. Sel olması için, taşkın olması için yağmur yağması lazım. Çöllerimize yağmur yağmadığı için cevabımız burasıydı mesela. Afrika'ya bir nokta koymuştu. Afrika olacaktı cevabımız. Bu tarzda sorular karşına gelir YKS'de. Evet, ikinci sorumuza gelelim. Yer şekilleri uygun olmayan alanlarda dağıtım sektörü yeteri kadar gelişememektedir. Bu durum üretim ve tüketimi de olumsuz yönde etkilemektedir. Yani dağlık, engebeli yerlerde ne kadar kaliteli yol yapabilirsin? Uyguna yol yapamıyorsun, çok maliyetli oluyor. Tüneller yapman gerekiyor, viyadükler yapman gerekiyor. Dağları bu şekilde kıvrım kıvrım dolanman gerekiyor ve yol maliyetin, yolunun uzunluğu ve tehlikesi artıyor. Dolayısıyla arazi dağlık ve engebeli ise ulaşım sekteye uğrar. Bu da üretim ve tüketimi olumsuz etkiler. Yani bir yerde bir şey üret ama yolun yoksa, onu satamayacaksan ne oluyor? Elinde kalıyor. Dolayısıyla yol çok kıymetli. Burada da arazi çok kıymetli yolun varlığında. Haritada işaretli yörelerin hangisinde bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Yani hangileri dağlık, engebeli, ulaşım için güç arazidir diyor, değil mi? Şimdi olumsuz yönde etkilemektedir diyor. Olumsuz. Hangisi buna örnek olarak, bu duruma örnek olarak gösterilebilir diyor. Dağlık bölgelerimizi seçeceğiz. Şimdi A'da 1 ve 2 demiş. Şimdi A1 Marmara'nın batı kıyısı, Marmara burası Ergene Havzası, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli. Bu bölge düzlüktür. Burada şöyle bir durum var. Hemen şuradaki dağımızı göstereceğim. Yıldız Dağları. Sadece Karadeniz kıyısında Yıldız Dağları var. O da alçaktır. Burası düzdür. O yüzden 1 elendi. 1 olan şıklarımızı eleyeceğiz. 2. 2 iç kısımlarımız, yani Ege'de şu şekilde dağlar denize dik uzanır. Şöyle dik uzanır. Dolayısıyla dağların arasında kalan mesela Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ovaları vardır. Şu şekilde ulaşım sağlanabilir kolaylıkla. Bu tarzda da YKS tarzı sorular var. Yani nereden nereye güçtür şeklinde. Mesela Ege'de doğu batı yönlü kolaydır ulaşım ama Akdeniz'de kuzey güney yönlü ulaşım zordur. Çünkü Akdeniz'de şu şekilde dağlarımız uzanıyor.
Şöyle uzanıyor. Dolayısıyla Akdeniz'in kıyıdan Konya'ya gitmek için dağı delip geçmek gerekiyor tünellerle. Dolayısıyla burada ulaşım zorlaşıyor. Ya da şurada İstanbul'da şu şekilde bir ok verir. Şöyle bu yönlü ya da diğer yönlü ulaşım güçtür. Maliyet fazladır. Neden? Boğaz var. Boğazdan karşıdan karşıya geçmek için köprü yapmak gerekiyor. Bu da bir maliyettir. Ya da Karadeniz'e bakalım. Karadeniz'de de şöyle Batı Karadeniz'de ve Doğu Karadeniz'de kıyıya paralel uzanan dağlarımız var. Burada da Karadeniz'den içeriye güçtür ulaşım. Mesela bak 3 numarayı yakaladık buradan. Neden? Doğu Karadeniz'de Doğu Karadeniz dağları vardır. Dolayısıyla burada ulaşım güçtür. Örneğin havayolu ulaşımı. Mesela burada Ordu Giresun Havaalanı, Artvin Rize Havaalanı, bunlar Ordu Giresun geçtiğimiz yıl KPSS'de çıktı. Şimdi de bu yıl güncel olarak yapılan Artvin Rize Havaalanı. Bunlar denizi toprakla doldurdular. Denizden kara elde ettiler ve burada bir düzlük kazanıp, düz bir arazi kazanıp havaalanı yaptılar. Burada o kadar güç ve maliyetlidir ulaşım. 3 o zaman cepte. Bu duruma örnektir. 3 olmayan şıkkımızı eledik. Cevap Bolu ya da Ceyhan olacak. 5'e bakalım önce. 5'e baktığımızda şurası Güneydoğu Anadolu, şurası İç Anadolu. Güneydoğu ve İç Anadolu sade bir yapıya sahiptir. Dağlık, engebeli değildir. Dolayısıyla 5 numara Urfa, Mardin bu bölge düzdür. Ulaşım güç değildir. Rahat sağlanır. Dolayısıyla 5 numara buna örnek değildir. Zaten B'de de C'de de 5 yok. Ne var? 2, 3 var. Mesela 3 cepte dedik. 2'yi şurada eledik. 2 cep, 2 de hani kolay dedik değil mi içeriye girmek? 4'e baktığımızda Hakkari, Şırnak, burası dağlık, engebeli, hani terör duymuşsundur. Terör bölgesiydi geçmişte. Yani dolayısıyla burası güç bir arazidir. Cevabımız 3 ve 4 olacak. Yani Ceyhan olacak. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki durumlardan hangileri tüketimin üretim üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilebilir? Yani ben bir şeyi tüketiyorum, tüketiciyim, istiyorum, talep ediyorum. Sen de bu nedenle bunu üretiyorsun. Benim talebim bunu etkiledi. Mesela kahve. Kahve tropik bir üründür. Tropikal bölgede yetiştirilir. Fakat bizler kahveyi çok sevdiğimiz için, talebimiz fazla olduğu için üretimi daha geniş alana yayılmıştır. Bu bir örnek. Tüketimden ötürü üretim artmıştır. Şimdi bu örnekleri arıyoruz biz. Bakalım.
Çaya olan talebin artmasına bağlı olarak ekim alanlarının genişlemesi. Çaya olan talebin artması sonucunda çayın ekim alanı genişlemiş. O zaman burada tüketim, talep, benim talebim, benim tüketimim ekim alanının genişlemesine sebep olmuş. Öyleyse bu cepte değil mi? Bunu örnek olarak gösterebiliriz. Bir olmayan şıkları eledik. 2'ye bakalım. Seracılık faaliyetlerinin yaygınlaşmasıyla tarım yapabilme süresinin uzaması. Şimdi seracılık faaliyeti zaten bir üretim var, değil mi? Bu üretimden ötürü tarımın süresi uzamış. Burada tüketimden dolayı üretim artmış diyor mu? Demiyor. Üretim var zaten. Dolayısıyla bu öncülümüz şuna, soruya örnek oluşturmaz. O yüzden 2'yi eledik. Bak cevabımız Edirne çıktı ama bunun sağlamasını yapalım. 3. Soğutma ve ulaşım sistemlerinde gelişmelere bağlı olarak gıda sanayisinin yaygınlaşması. Şimdi soğutma ve ulaşım sistemi bu ne? Dağıtım değil mi? Dağıtımın, ulaşım değil mi? Ulaşım sisteminin dağıtımın gelişmesiyle sanayi yani üretim yaygınlaşmış. Bu tüketim değil. Dağıtımın gelişmesi etkilemiş bunu. O yüzden 3 söylenemez. Nüfusun artmasına bağlı olarak tahıl üretim alanlarının gelişmesi. Yani nüfusun artması ihtiyacın artması demek. Yani tüketimin artması, buna bağlı olarak da üretimin artması. Mis gibi de örnek oluşturur bizim sorumuza. Besi ve mandıracılık faaliyetlerinin nüfusu fazla olan alanlarda yapılması. Nüfusun fazla olması tüketim ihtiyacı demek. Tüketimin fazla olması demek. Buna bağlı olarak besi ve mandıracılık faaliyetleri yani üretimin burada olması, sağlanması. Dolayısıyla bu da örnek oluşturuyor. Cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuz. İnsanlar ilk çağlardan günümüze kadar doğal kaynaklardan değişik şekillerde yararlanmıştır. Buna göre insanlar Neolitik çağda doğal kaynaklarından hangilerini yoğun olarak kullanmışlardır diyor. Burada kömür, toprak, demir, su. Neolitik çağda insanlar yerleşik hayata geçmişlerdir ve burada tarım yapmaya başlamışlardır. Tarım da nedir? Toprak ve su kullanırlar değil mi? Temel ihtiyaç buydu bu dönemde. Verimli tarım alanları ve su boyları tercih edilmiştir. Mesela Mezopotamya, Nil Nehri çevresi, Hindistan'da Indus ve Ganj Nehri çevresi, Çin'de Sarıırmak, Gökırmak çevresi verimli tarım arazileri talebi ortaya çıkıyor. Yerleşik hayata geçmekle ve tarıma başlamakla. Dolayısıyla bu dönemde toprak ve su kullanılmıştır. Cevabımız 2 ve 4 yani Denizli olacak.
Beşinci sorumuz, Türkiye'de aşağıdaki üretim unsurlarından hangisinin yayılış alanı diğerlerine göre daha geniştir? Yani demir, çelik, otomotiv, gıda, şişe cam ve kağıt. Aslında çok basit gözüküyor değil mi? Çünkü gıda, yani her yerde gıda üretimi var. Türkiye'nin her yerinde. Hani bu çeşitlidir. Mesela İç Anadolu'da buğday, işte İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da buralarda tahıl üretimi vardır. Buğday, arpa, çavdar, yulaf, mercimek vardır. İşte Karadeniz'de çay, fındık vardır, mısır vardır. İşte Akdeniz'e gittiğimizde turunçgil, Ege'de zeytin, Marmara'da pirinç vardır. İşte ayçiçeği vardır. Böyle sayabiliriz. Yani gıda temel yaşam kaynağımız, besin kaynağımız, dolayısıyla daha geniş alana yayılmıştır. Mesela otomotiv dediğinde daha çok Marmara'dır. Mesela kağıt dediğinde daha çok Batı Karadeniz, çünkü ormancılık faaliyetleri burada yoğundur. İşte şişe cam dediğinde mesela cam kumdan yapılır. Deniz kıyılarında daha yoğundur. Demir çelik dediğinde bu Zonguldak'ta, İskenderun'da bariz bir şekilde yoğun olarak sağlanıyor. Dolayısıyla daha geniş alana yayılan gıdadır. Daha geniş bir bakış açısı gıda dediğimizde. Altıncı sorumuz, Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik gelişimi sağlamak amacıyla 1923 yılında İzmir İktisat Kongresi düzenlenmiştir ve çeşitli kararlar alınmıştır. Bu dönemde bu kongrede deniyor ki siyasi bağımsızlık ancak ekonomik bağımsızlıkla sağlanır diyor. Bunun için biz ekonomik olarak dışarıya bağlı kalmayalım. Kendimiz üretelim, kendimiz tüketelim. Hatta ürettiğimizin fazlasını üretip de dışarıya ihtiyacımızdan fazlasını üretip dışarıya satalım, para kazanalım. Bunun için de o dönemde ekonomik faaliyet neydi? Tarım ve hayvancılıktı. Bunu sağlayalım. Ne yapalım? Bunu geliştirelim. Devlet ne yaptı burada? Ziraat Bankası, İş Bankası gibi bankalar aracılığıyla çiftçiye kredi desteğinde bulundu. Vergi affında bulundu. Aşar vergisini kaldırdı. Yani Osmanlı döneminde çiftçinin üretiminden alınan %10'luk vergiyi kaldırdı. Gümrük kanunu getirdi gibi bir takım destekler de bulunmaya başladı. Şimdi bu kararlardan biri değildir diyor. Özel sektörler tarafından kurulması zor olan fabrikaların devlet tarafından işletilmesi. Yani fabrikaları devlet, yani özel sektörün gücü yetmiyor. Devlet bu fabrikaları kuruyor ve işletiyor. Kalkınabilmek için. Evet, bu olur. Ham maddesi yurt dışından temin edilebilen sanayi dallarının ön planda tutulması. Evet, bu da olur. Yani ham maddesi yurt dışından temin edilebilen, yani temin edebildiğimiz sanayi dallarının ön planda tutulmuş. Ham maddeyi alalım, işleyelim, mamul ürüne çevirip satalım.
Evet, bu da doğru. Özel teşebbüslere kredi sağlayacak devlet bankası kurulması. Ziraat Bankası ve İş Bankası dedim. Burada özel, hani kişisel olarak siz bizlerin işte fabrika açması, bir işletme kurmasını desteklemek amacıyla işte kredi vermek amacıyla bankalar kuruldu. Atölye tarzı işletmelerin fabrikalara dönüştürülmesi, yani daha da büyütülmesi teşvik edilerek, çünkü üretim artsın, daha çok ihtiyaç fazlasını üretelim ve satalım. Yabancı yatırımcılara ayrıcalıkların verilmesi. Hayır, kendi kendimize kalkınalım. Onlar ayrımcılık kazanmasınlar. Biz kendi yağımızda kavrulalım, kendimiz üretelim ve satalım şeklindedir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Böyle bir şey söz konusu değildir. Yedinci sorumuz, Türkiye'de aşağıdaki sanayi dallarından hangisinin yıllık üretim miktarı hava koşullarından daha çok etkilenir? Şimdi otomotiv sektörü hava koşulundan niye etkilensin ki? Tarım olsa evet, tarım, hayvancılık bunlar havadan etkilenir. Neden? Çünkü sen bir çiftçisin, diyelim ki üzüm tarlan var, bağın var. Yağmur yağdı, senin üzümün meyve vermiş mis gibi. Yağmur yağdı, o üzümün çatlayacak. Ya da kar yağdı ürünün hasadının üzerine ya da don vurdu. Dolayısıyla mesela bir portakal bahçen var, mandalin bahçen var, mandalina. Don oldu mesela. Ne oldu? Kışın don olunca bütün mandalinalar çöp oldu, zarar. Dolayısıyla tarım, gıda bundan etkilenir. En çok bunlar etkilenir. Dolayısıyla cevabımız gıda olacak. Yani metalürji, işte metalik ürünler, petrokimya, petrolden elde edilen ürünler, işte ilaç olabilir, plastik olabilir, elyaf olabilir bunlar. İşte toprak, topraktan elde edilen ürünler ne var? Çimento, kiremit, kumdan, taştan, topraktan elde ediyoruz, seramik elde ediyoruz, porselen elde ediyoruz, cam elde ediyoruz. Toprak havadan etkilenmez ki, topraktan elde ettiğimiz ürünler. Gıda ürünleri etkilenir. Çünkü doğrudan iklimle ilişkilidir. Her iklime özgü bir tarım ürünü vardır. Mesela pamuk. Pamuk Karadeniz'de yetişmez. Çünkü pamuk yetiştikten sonra yağmur yağarsa bitti. Gitti, mahvoldu. Dolayısıyla pamuğu Karadeniz'de yetiştiremezsin gibi. Yani iklimle doğrudan ilişkilidir. Cevabımız Bolu. 8. sorumuz. Yaz kuraklığı isteyen bir bitkinin diğer koşullar elverişli olsa bile haritada işaretli hangi tarım bölgesinde yetiştirilmesi güçleşir? Çok basit. Doğrudan iklim bileceksin. Bu Karadeniz kıyı kuşağı, her mevsim yağış alır. Dolayısıyla belli bir dönemde kuraklık isteyen bir bitki burada yetişemez. Çünkü her mevsim yağış vardır burada. O yüzden cevabımız ne olacak? Adana olacak. Mesela şurada kurak dönem var, burada var, diğer her yerde kurak dönem var. Yarı kurak bir iklime sahip ülkemiz. Yani şurada karasal iklim, şurada sert karasal iklim, burada da karasal iklim. Şu kıyıda şu şekilde Akdeniz iklimi, yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Dolayısıyla cevabımız 1 oluyor her mevsim yağış olduğu için.
Dokuzuncu sorumuz, enerji üretiminde doğal kaynaklardan yararlanılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu kaynaklardan biri değildir diyor. Enerji üretiminde kömürden faydalanıyoruz. Mesela taş kömürü. Nerede? Zonguldak'ta değil mi? Zonguldak, Karabük burada. Linyit, Çan termik santrali, Soma, Manisa Soma, yani Muğla Yatağan, bu termik santrallerde linyit kömüründen enerji elde ederiz. Petrolden enerji elde ederiz. Dalga enerjisi var. Rüzgardan, güneşten, canlı atığı, bunlar biyogaz, biyo, canlı demek. Canlı atıklarından enerji elde ederiz. Ama buzuldan enerji elde etmiyoruz. Enerji kaynaklarımız fosil kaynaklar, petrol, kömür, doğalgaz. Bir de alternatif enerji kaynaklarımız var. Güneş, dalga, rüzgar ve jeotermal enerji. Sıcak su kaynağından elde ettiğimiz enerji kaynağıdır. Fakat buzuldan enerji elde etmiyoruz. 10. sorumuz. Aşağıdaki haritada 5 farklı yöre işaretlenerek verilmiştir. İşaretli yörelerin hangilerinde zeytin tarımı için uygun doğal şartlar bulunmamaktadır? Şimdi zeytin Akdeniz ikliminde yetişir. Özellikle Bursa, bak üzerinden geçiyorum. Bursa, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Aydın, Muğla, şöyle Antalya, Mersin, Adana, Hatay, Kilis, Antep. Şu şekilde bu bölgelerde zeytin tarımı vardır. Yani 3 numara cepte, 1 numara cepte. O zaman bulunmamaktadır dediği için 1 ve 3 olan şıklarımızı eleyeceğiz. 2 ve 5 mi? 4 ve 5 mi? Demek ki 5'te zeytin yok. Bunu eledik zaten. Çünkü bu bölgede zeytin olmaz. Zeytin kış ılıklığı ister. Yani kışın yetişen bir meyvedir. Dolayısıyla kışın çok soğuk geçerse olmaz. Akdeniz iklimi kışlar ortalama 10 derece civarındadır. Bu bölgede zeytin yetişir. Şimdi hangisinde bulunmamaktadır dediğinde cevabımız ne olacak? 2 ve 5 olacak. Neden? Çünkü buralarda karasal iklim söz konusu. Kışlar sert geçer. Buralarda zeytin yetişmez. Ama mikroklima örneği vardır. Mikroklima yani zeytin genel olarak Akdeniz ikliminde yetişir. Fakat ülkemizde mikroklima örnekleri var. Nedir bunlar? Muz, turunçgil, zeytin, pamuk. Bak, bak şimdi. Muz Anamur'da. Anamur muzu tek bir bölgede, yani genel olarak bütün Akdeniz'de yetişmez. Anamur'da yetişir.
Pamuk. Pamuk normalde Adana'da, Urfa'da, Ege'de yetişir fakat mikroklima örneği olarak Iğdır'da yetişir. Turunçgil Rize'de yetişir. Turunçgil normalde Akdeniz'dedir fakat Rize'de de mikroklima örneği olarak yetişmektedir. Zeytin ise Çoruh Vadisi Artvin Yusufeli'nde mikroklima örneği olarak yetişir. Yani 4 numarada da zeytin vardır. Fakat 2 ve 5 numarada bulunmaz. Cevabımız Denizli oldu. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.